Bir zindanda daha beraberiz. Grup zindanındayız. Lan ne vuruyor be? Fazla vuruyor. Buraya gelene kadar şöyle iki tane skill book çıkarttık. Allah'ına bir hel. Çok vuruyor. Gene çok vuruyor. Her türlü vuruyor. <laughs> Fark etmiyor. Bakalım en son boss'tan drop alabilecek miyiz? İçeriye girdiğimizde tam 67 %001'dik. %5 kastı. Bu ne verecek? %6 kastı. Haydi bakalım hep birlikte. Bakalım kutuya. Gel ulan güzel bir drop. Gelmedi. Tamam. Bu bir gün öncenin zindanıydı. Bundan sonra saat 10.30'da yenilenecek bir tane daha var. Ona da girmeye çalışacağım. Ona da gireceğim. Bakalım ondan bir drop alabilecek miyiz? İki tane skill book ve aynı zamanda görevleri de yapmaya 70-75 yolunda ilerlemeye devam ediyorum. Hayırlısı bakalım. Diğerine de gireriz. Bir grup zindan etkinliğiyle daha beraberiz. Gördüğünüz gibi 68 level olduk. Bu video içerisinde 68 level sınırı olan zindan etkinliğine giriş yaptık. Hell olana girdik yanılmıyorsam. Evet, hell olana girmiş olmamız lazım. Buraya kadar geldik. Herhangi bir drop alamadık ama %60'tık girdiğimizde bu kısma kadar 4.30 civarında bir şey kastık. Ya da %4 civarında bir şey kastık. XP olarak güzel ilerliyor. Yani 68 grup zindanına girdiğimizde bize ne bırakıyor? Muş XP, onu görmüş oluruz. Son boss'umuzu da kestik. Şöyle kutumuza bakalım. Evet, hiçbir şey yok. Son boss'tan da 7 milyona yakın bir XP verdi. %7 civarında kasabiliyormuşuz. Hell seviyesinde girdiğimiz zaman 68 level'da. Artık düzenli olarak da grup zindanlara girmeye başladık. Bakalım bu süreçte bize bir item atacak mı? Güzel bir drop alabilecek miyiz? Zamanla bakacağız. Şöyle bir tane de kendime Blue Wing basmak istiyorum ya. Artı 7'sinin atağı çok güzel. Bu Heartshaker'dan biraz daha yüksek. Artı 7'sinin atağı. Ama gel gelelim ki Epic Upgrade Scroll'la basılıyor. Hızlıdan ben şunları bir artı 3 yapayım. Tamam. Hepsi artı 3. Şöyle ilkini 4'e gönderdik. 4'ten korkmuyorum ama yanabiliyor. Biliyorsunuz. 4'ün oranı %80 falan herhalde ki. <laughs> Ben bile geçirebiliyorsam %80 falandır yani. Bankada biriktirdiğimiz para vardı zaten. Haydi şöyle bir artı 5'e gönderelim sizinle birlikte. 7'ye kadar gitmek istiyorum eğer duruma göre tabii ki ama. Biz bir 5 alabilirsek tabii öncelikle. Hop, ilkini 5 aldık. Güzel. Yani şu anda 6'da bile bırakabilirim. Atağına göre tabii ki. Evet, bir tanesini yaktık. Geçtik üçüncüye. Hop, gönderdik üçüncüyü de. Yanacak gibi hissettim ama geldi. Tamam. Dördüncüyü de hemen gönderelim. Zıp. Gönderdik.
Tamam. 4'te 3 yaptık. Artı 5. Geçerse güzel olur ya. Artı 6'sı bile iş yapacaktır. Hemen bir ön izlemeyle bakalım artı 6'sına. En azından Swift neydi lan bu? Aynen, Swift Shooter'dan atağı yüksek. Şöyle tam böyle elini vurduğunda göndereceğim. Hoppa. Artı 6'ya ilkini gönderdik. Vermedi. Olabilir. Bu Swift Shooter'dan geçen bölümde bir tane artı 6 almıştık. Artı 6'dan artı 7'ye almıştık. Çok güzel. Çok güzel abi. 102 AP tertemiz. Peki bunu da verir misin? 2 tane artı 7 deneyeyim. Haydi babanın kemiği. Ver oğlum. Adamsın be. Evet. 2 tane artı 6 yapmış olduk. Şimdi buraya ne kadar para harcadık? 23-25 M para vardı. 11 M para harcadık toplamda. Ulan hiç artı 7'ye denemeyip de artı 6 olarak pazara koysak mı? Şuraya bak. 9750, 11 M, 12 M. Yani biraz kafalarına göre fiyat olmuş ama biz iki taneyi 10 M'den satsak zaten 20 M para yapar. 11 M para harcamıştık. 9 M kârda olmuş oluruz. Artı 7'lerin AP'sini de göstereyim size şöyle. 109 AP. Elimizdekinden 3 AP fazla. Blue Wing işimizi görür bizim ya. Ben bunu basacağım ya. Aldık Epic Weapon Shard ile artı 7'ye basabileceğimiz şu zımbırtıyı. Şöyle tekten verir mi bize be? Neden olmasın ki? İkinciye bırakma. Tekten ver. Bunu da satalım. Paramızı çıkartmış olalım. Bunu da pazara koyarım en azından. Haydi oğlum benim. Tekten veriyor musun be? Gönderdim ulan. Gel lan tekten. Gelmedi. Evet, şu buga giriyor ya. Bunun buga girmesi kötü. Bunun buga girmesi kötü. Bak şimdi buradan bir tane daha alacağım. Hop, o 3 olacak. Niye buga giriyor ki? Oyun yetkilileri buna bir bakarsa çok iyi olur ya. Vallahi bak 3 tane gidiyor orada gözükmüyor. Boşuna para veriyorum. Ya da relok atmam gerekiyor. Ama relok atmak istemiyorum ben. İkinciden de verebilirsin be. Ama ver, yeter ki ver. Bir daha kaldır elini demirci. Vurduğu anda ben de vurdum. Bu geçtiği zaman aşağıda gözüküyor muydu acaba? Oy. Gelmiş olsun be. Hadi be. Gece gece güldürsün yüzümüzü. Aa, ne bu Spike artı 8 mi? Vermemiş. Vermemiş. Neyse, sağlık olsun. 13M gibi bir şey harcamış olduk. En azından denemiş olduk. Bunu da o şekilde denemiştik zaten. Yapacak bir şey yok. Level kasmaya veya farm'a devam. Beyler, bu Dorian'daki görevleri yapıyordum. Şöyle bir tane Heartshaker düşürdüm. Poison Rock'lardan. Level'ımız da 69 level olmak üzere. Bunlardan atıyormuş demek ki Heartshaker'ları. Aha, Epic Upgrade Scroll da attı. Allah Allah, ben burada mı farm atsam birkaç saat? Heartshaker'lar çünkü 1M civarında. Rogue Plate Torso. Çok da güzel şeyler atıyor. Görev itemi falan çıkartmaya çalışıyordum ama Torso Armor. Şaşırtıcı. Tamam. Ben bu bölümdeki farm slotunu buldum. Zaten çok rahat, çok basit kesiyorum. Bir oraya gidiyorum, bir buraya gidiyorum. Saatte 3M 4M bıraksa bize yeter. Epic Upgrade Scroll, Heartshaker. Şu anda bunlar başlı başına 2M. 1.5M bu. 400-500K'da bu biliyorsunuz zaten. Bulduk. Parayı bulduk galiba. 2K'da nakit atıyor. Buradaymış. Gayet iyi. Ben sevdim. Dogankişisi bunu sevdi. Şimdi görevleri yapıp bir 69 level olayım. Buradaki görevler bittiğinde olurum diye tahmin ediyorum. Bir tane daha görev materyali çıkartayım şuradan. Uzayacağım. Görevleri yapmaya devam edeceğim. 69 level olacağız çünkü gördüğünüz gibi. Hatta tek kişilik zindan etkinliği var. Ona bile girsem olurum diye tahmin ediyorum. En zorunda girerim. Tamam, bir tane daha görev materyali attı. Hemen fazla beklemeden tohumunu atalım. Bu arada kayıt dışı kendime bir tane Blue Wing artı 6 bastım gene. Aldım bastım valla. Artık kar mı zarar mı bilmiyorum ama ileride artı 7'ye deneriz. En azından işimizi görüyor bu bizim. Çok rahat bir şekilde görüyor yani. Gelmişken buraya şu tavukları keselim. Tavuklardan da böyle ufak tefek bir şeyler çıkartıyoruz. 40 milyon gelecek buradan. Evet, level alıyoruz ya. 69 level oluyoruz bunlarla birlikte. Hop. Haydi bunu da aldık. 69 gayet güzel. Bunlar da yanında çerez olsun bari. %3 yaptı bile bizi. 69 level'ımızı da olduk. Çok şükür. Evet, 70'e çok az kaldı. Neler açılmış onlara bir bakalım. 69'da çok fazla bir görev yok. 689 milyon XP'ye ihtiyacımız var. Bunlar bize atlatmaz. 70 level'a gideceğiz ya. Durdurak yok. İyi iyi güzel. Biz farm slotumuzu bulduk. Poison Rock'ta farm atacağız. Buradan videoyu dört gözle bekliyorum. Videoya ve tüm YouTube'a selam demiş Black Rider arkadaşımıza da selam olsun. Ayrıca kayıt dışında birçok arkadaş yazıyor sürekli. Hepsini alamıyorum maalesef. Alamadıklarım gerçekten kusura bakmasın selam gönderemediklerim. Hepsine de ayrı ayrı selam olsun yazan arkadaşlara diyelim. Biz de devam edelim. Evet, farm slotumuza gelmiş bulunmaktayız. Şöyle gördüğünüz gibi bugün de bahsettim. Görev yaparken Poisonous Rock'lardan bir tane Heartshaker aldık. Onun hemen sonrasında akşam oldu tabii ki. 1 saat veya 2 saat burada farm denemek istiyorum. Bize ne verecek görmek istiyorum. Hem ben görmek istiyorum hem de size göstermek istiyorum. Zaten 3 tane bow'umuz var. Artı 6 Blue Wing de bastık kendimize. Aslında 3-4 tane basmıştık. 3 tane falan basmış olduk bununla birlikte ama diğer ikisini biliyorsunuz yaktık maalesef. Son yakın zaten şurası. Hemen RPR'ye de çok hızlı git gel yapabiliriz. Şöyle hemen bir tanesinin kesiş hızını göstereyim size. Zaten 60 level mob olduğu için çok fazla zorlamayacaktır bizi. Hop şöyle gördüğünüz gibi hemen yaratığı da çıkartalım.
Paramızı sıfırladık varsayalım. Başladık bakalım. Kesiş hızımızı da göstermiş oldum zaten. Hızlı hızlı döneceğiz. Bakalım ne alacağız buradan, ne alamayacağız. Hep birlikte görelim. Şöyle farmımızın 45. dakikasındayız. Bir adet Swift Shutter aldık. Onun öncesinde de ilk başladığımız sürelerde bir tane Epic Upgrade Scroll geldi. Demek ki burası Swift Shutter'da atıyormuş. İyi ama bizim beklentimiz Heartshaker. Ve tek slot dönüyorum. Tek slotta dörtlü maalesef. Yan tarafta ve kampların hepsini dolaştım. Hepsinde teker teker slot var. Devam bakalım. Bitsin görüşelim. Evet, bir saati bitirdik. Şöyle 20 saniyesi kaldı SC'nin. Baya baya çöp kastık. Bir tane Swift Shutter attı. Bir tane de Epic Upgrade Scroll attı. O gösterdiklerimin haricinde başka bir drop yok. Bol bol da çöp var. Bazen şu çıkınlar böyle buga giriyor. Vuramıyorum ya. Bir saat içinde güzel denecek kadar da çöp kasmış olabiliriz. Hemen şu çöpleri satalım. İşe yarar hiçbir şey yok. 982K. Baya baya iyi. 1M600K nakit para kasmışız. Bir tane Swift Shutter. Hadi şununla birlikte 500K'da 2M. Bu da 100-200K zaten. 2M. Bir saatte 2M falan para kasabiliyor musunuz? Ama şimdi bir saatte bırakmayacağız burayı. Bir saat daha yapmam lazım. Tamam, gidelim devam edelim. Bir saat daha yapalım Poison Rock'ı. Evet, ikinci saate başlar başlamaz drop'umuzu aldık abi. 4 dakika geçti. Arkadaşların görevine yardım ediyordum. Tekrardan bir görev yaparken item <laughs> kaptırma faciası yaşamadan neyse ki item bize geldi. Heartshaker'ımızı aldık. Şurada da gösterebilirim. İyi, bu güzel oldu. Poisonous Rock slotunda ikinci saatimizde doldurmak üzereyiz. Şöyle kaldı 37 saniye. Şu slotu da kesebiliriz diye tahmin ediyorum bu süreç içerisinde. Oh güzel. Gider ayak bir tane daha çöp almış olduk. En az 50K'dır diye <laughs> tahmin ediyorum. Son iki taneyle bir keselim hemen. Render bug'ları çok oluyor. Benim bilgisayardan kaynaklı mı yoksa genel olarak mı böyle herkeste var onu anlamadım ama evet, ikinci saatin de sonuna gelmiş olduk. Şöyle açalım inventory'mizi. İlk geldiğimiz 4 dakika içerisinde, ikinci saatin 4 dakika içerisinde almış olduğumuz Heartshaker'ın arkasından 3 tane daha Epic Upgrade Scroll alabildik yalnızca. Hemen geçelim şu çöplerimizi de bir satalım. 691K daha gelmiş oldu. 2M 800K gibi bir nakit para kasmışız. Bir tane Upgrade Scroll'u buraya ayırmıştım zaten. 5 tane Epic Upgrade Scroll, bir tane Heartshaker, bir tane de Swift Shutter kasmışız. 2400, 3700, 4M desem buraya düz hesap. 4, 6, 6, 800. Ben bunlara upgrade yapacağım. Geçelim hemen şunları bir artı 5 yapalım. Artı 5'te bırakıp o şekilde satmaya çalışacağız. O şekilde sattığımızda bize getirisi daha yüksek olur. Hatta ben şöyle bir tane daha Heartshaker çekmek istiyorum. Bir eme en ucuz bu arkadaşta varmış. Artı 5 yapabilirsek. Artı 5 fiyatı neymiş? 4250'ye pazarda varmış. İyi, yeterli. Şunu da çekelim. Artı 5 olarak alırsak of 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 ne donuyor. Şuradan geçerken paket olacak. Tamam. Hepsi artı 3 oldu. Şöyle Swift Shutter artı 4. Heartshacker'ın teki artı 4. O da artı 4 olarak geldi. Güzel. İlk başlangıç olarak Heartshacker'ı göndereceğim ya. Gönderdim Heartshacker'ı. Hadi. Yandı ulan. Çok da bir lag varmış. Neyse. Swift Shutter kesin geçer bak. Bak şimdi bunu da yakıyormuşuz. Al başına belayı. Gel ulan sen. Heh, güzel. Tamam. Swift Shutter'ı artı 6'ya göndereceğim. Vallahi hiç düşünmeden gönderdim. İyi, güzel. Artı 6 olarak aldık Swift Shutter'ı. Neymiş artı 6'sı? 3.5M. 3.5M'e pazara bırakırız. Şimdi pazara bırakıp yatacağım zaten. Videonun sonuna gelmiş oluyoruz. 3.5 bu. 4250 de bu. Ne yapıyor? 7750. Bir M'de paramız var. 8M'e çıkartmış olduk ya. 6M'de 8M. <laughs> Çok da bir karımız olmadı gerçi ama. Her neyse ya, biraz biraz kârdayız. Hiç geçmemesinden iyidir. Yani 2 saatlik farmımızın sonucunda bize 8-8.5M civarı bir para bıraktı. Yapmış olduğumuz upgrade ile birlikte yeterli mi? Yeter. Allah bereket versin. Satarız. Hatta bunu da pazara koyacağım. Para toplamaya devam edeceğim ve bir sonraki bölümde artık şunu fark ettim. Çok pot harcıyorum. HP pot çok gidiyor. Bunları artı 7 yapmam lazım artık. Heavy plate'ler biraz düşük kalıyor bizim için ve kendi kolluğumuzu satmışız. Evet, bunu giymişiz. Kendi kolluğumuzu satmışız galiba. Şimdi fark ettim bunu. <laughs> Tamam, en azından bize de bir sebep olmuş oldu. Bir sonraki bölümde kendimize artı 7 set yapmaya çalışacağız. Önce bunları basarız. Geçmediği takdirde pazardan kalanları çekeriz. 7 bizim işimizi heavy plate'ler görecektir. Bu bölümün de burada sonuna gelmiş olalım. Umarım keyif almışsınızdır bölümden. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.